Yüreğim ağzıma geldi yemin ederim. Hey heyleri tepesinde bunun gene.
Tuğçe'cim bak canım, gördün mü anne ne kadar kızdı? Yani ben seni iki dakika yalnız bırakamayacak mıyım? Oluyor mu böyle? Hem bak sen çok akıllı bir kızsın. Değil mi? Bir daha yapmayacaksın, tamam mı?
Yemeği de unutuverdim. Neredeyse yanacaktı. Aman akıl mı bırakıyorlar adamda? Gonca nerelerde kim bilir. Sinem, ben bir gideyim de Gonca'yı çağırayım. Arzu Hanım iyice delilenmeden gelsin.
Ha, tamam.
Hay güzel Allah'ım, nedir bu bitmez çilem? Çubuk makarna gelecek diye düştüğüm hallere bak.
Çubuk makarna mı?
Aman işte, Pelin midir nedir? <laughs> Gülme kız, duyacaklar Allah korusun. Ay hiçbir şey de yemiyor ki. Yok onu yemem, kalorim var. Yok bunu içmem, şeker var.
Kolay gelsin Kiraz. Sana verdiğim listeyi aynen yapıyorsun değil mi?
Tabii Ali Hanım. Karnıyarık hazır sayılır. Akşama doğru fırına vereceğim. Çorba da pişti.
Geçen sefer geldiğinde zeytinyağlı sarmayı pek sevmişti. Sen ondan da yapıver.
Hanımım, ben işten kaçmam. Yaparım da şey... E, saat ilerledi. Bunlar akşama anca hazır olur. Gonca da bir el atıverseydi.
Sinem, Gonca'yı çağır gelsin. O da bir işin ucundan tutsun.
Tabii Aliye Hanım.
Babaanne akşam çubuk. Yoksa amcamın evleneceği abla mı gelecek?
Evet kızım, Pelin ablan geliyor.
Amcam Zeynep'le evlenecek ki.
Ne münasebet. Hem çocuklar büyüklerin işine karışmaz öyle.
Sen karışıyorsun amcama. Amcam Zeynep'le evlenecek bir kere.
Odana çabuk.
Ama babaanne.
Odana dedim. Biz sana saygıyı öğretemedik. Yok, öğretemedik. Pabuç kadar dil maşallah.
Çocuk o Aliye Hanım. Aklı ermemiştir.
Sen işine bak Kiraz. Akşama misafir gelecek dedim. Ortada ortaya konacak hala doğru düzgün bir yemek yok.